Hepinize merhaba dostlarım. Bugün F T S iki bin yirmi bir videosu çekeceğiz. Yeni mod çıktı. Hemen onu gösterelim size. Mesut Özil gibi birçok futbolcunun transferleri gerçekleşti biliyorsunuz Fenerbahçe'de. Hepsi bütün transferler güncel. Hemen girelim bakalım. Takımlarımıza sonra e, bir el oyun oynadıktan sonra videomuzu bitirmiş oluruz. Beşiktaş'a bakalım. Gördüğünüz gibi kadrosu böyle. Bütün futbolcuları var. Gezal'dan tutun böyle. Fenerbahçe'ninkine bakalım arkadaşlar hemen. Fenerbahçe Mesut Özil var mı yeni modda? Evet tabii ki de, hem de seksen sekizlik oyunda şu an. Görüyorsunuz kadroda. Çok güzel olmuş. Fenerbahçe bu arada tebrikler. Gerçekten güzel olmuş. Galatasaray'a bakalım. Galatasaray'ın kadrosunda İrfan Can Kahveci ve Onyekuru şu anlık yok. V iki de gelebilir. Eğer gelirse o da V iki. Ben şunları yeni transfer etmiştim öyle. Bunlar yeni transfer. Şu an neydi? Galatasaray'da İrfan Can Kahveci ve Onyekuru gibi futbolcular yok. Yani gördüğünüz gibi birçok takım var. Birçok lig var. Ukrayna, Avrupa takımları falan. Her şey yani. Bir de ben Bundesliga'ya bakalım. Hangisine? Bayern Münih'in kadrosuna bakalım. Gördüğünüz gibi doksan millik Lewandowski. Evet. Hani böyle arkadaşlar güzel olmuş. Kalitesi de mükemmel. Ee, biraz tuşlarını sevmedim tabii ki de. Şöyle şunları hemen güçlendirip bir maç yapalım. Bir ilk yarıyı yapalım. Sonra videoyu bitirelim. Bu kadroyu da ben ayarladım. Rastgele. Hop, maça başlayalım hemen. Oyun güzel, kalitesi mükemmel. Ben şu an altı inçliği indirdim.
This is how they'll line up. We're underway here.
Hemen başlayalım.
Set for an exciting game of football today.
Gördüğünüz gibi biraz e, sadece tuşlar kötü.
Oh, the keeper's blocked that one.
Kötü de demeyelim de benim hoşuma gitmedi yani.
Can they make something of this?
Hemen deniyoruz.
Headed goalwards.
Hop. Olmadı. Ama vuruşlarında bir değişiklik var arkadaşlar.
And he shoots. Oh, fantastic reflex save from the goalie.
Normalde biraz hızlı çektiğinde hemen yukarı gider toplar.
They have the ball again.
Artık öyle değil.
Oh, well-timed tackle.
Biraz daha iyi olmuş.
Good stuff. He reads the game so well.
Yani tek sevmediğim sıkıntı şey. Yani şu tuşlar kötü olmuş.
They have the ball again. Oh, he did really well there.
O kadar yani.
Into the danger area. Full well taken goal.
O mükemmel bir gol attım. Mükemmel gerçekten. Bu gol de siz değerli izleyicilerimize gelsin. Hop maşallah. Güzel goldü gerçekten.
Well, will they go for more goals or try to sit on this lead?
Evet. Hemen bir sıfırla başladık.
Oh, great tackle. What a well-timed tackle.
Dediğim gibi V iki'de inşallah İrfan Can Kahveci ile Onyekuru gelir.
two nil now.
Gelmesi lazım da aslında da neyse ya, sıkıntı yok. V iki'de mutlaka gelir. Hmm, Ndiaye Gaziantep'teymiş. Eski Galatasaraylı biliyorsunuz tabii ki de.
Striker's ball. Easy for the goalkeeper there.
Markette Çavuşoğlu'nu gördüm. seksen dokuzluktu. Onu alayım dedim. Gerçekten güzel olmuş yani. Vuruşlar çok güzel oyunda.
Oh, he did really well there.
Omar'ın vuruşu çok güzel olmuş. Yani vuruşlarda bir düzeltme var arkadaşlar.
Oh, great tackle.
Uzaktan vurdum.
Striker's ball.
Hemen lap diye gol girdi.
What a well-timed tackle.
Hemen bir orta daha içeriye doğru.
Played into the box.
Dur olmadı. Hop.
He's onside here.
Topu nasıl tutamıyoruz ya. Neyse. Bir gol daha atalım, maç bitsin.
Oh, he did really well there.
İlk yarıda bitirelim demiştim de. Video fazla uzun olup da sizin canınızı da sıkmayalım.
He's onside. He goes for goal. Great save. I think it was going in.
Kaleci güzel tuttu gerçekten.
And he's given possession away in a keeper collects that one.
Mükemmel. Gördüğünüz gibi şurada alttaki çizelgenin resmi de değişti. Güzel ya. İndirme linkini açıklama kısmına hemen bırakırım.
Good ball. Striker's ball.
Oradan indirirsiniz zaten.
Referee calls play back for an earlier foul. Great opportunity to score from this free kick. Now that's class. A wonderful finish.
Mükemmel bir golü. Omar'ın golleri şu an güzel yani. Bak demek istediğim bu. Normalde bir defansın golü bu kadar olmaması lazımken gerçekten güzel goller atıyor.
It's three nil now.
Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.